Komutanım ne oldu ona? Komutanım dedem iyi mi? Hasan Kırımlı iyi mi komutanım?
Komutanım iyi misiniz? Komutanım hayırdır, kötü bir şey mi var?
Merak etme ihtiyar. Torununu da en yakın zamanda senin yanına yollayacağız.
Ulan it. Çoğul konuştun. Senden başka kaç it daha var? Hı? Bana bak. Benim evladım kurt yavrusu. Değil senin gibi it. Diğer itlerin sürüsü gelse baş edemez.
Cehenneme git.
Silah uzanmasına izin vermiyorsun. Yaralamadan sakın öldürme, tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Ben işimi yarım bırakmam ihtiyar. Bir çıkış yolu olmalı.
Çıktı. Tamamdır. Tim, size doğru geliyor, herkes yerinde kalsın. Tekrar ediyorum, size doğru geliyor, herkes yerinde kalsın. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Haydi eve geçiyoruz çocuklar, haydi.
Benim Niko. Yaralıyım. Bu kolla daha çok ileriye gidemem. Hemen bir çaresine bakmam lazım. Tamam arayacağım ben seni. Tamam arayacağım dedim.
O yaşlı bir adam biliyorum. Çok fazla sağlık problemi var, bunun da farkındayım. Ama Tuncay'dan sonra, kardeşimden sonra ona da bir şey olursa eğer... Komutanım. Komutanım dedem iyi mi?
Hiç merak etme Karanlık. Dimdik karşımda duruyor. Çınar gibi maşallah.
Albayım.
Onunla konuşabilir miyim komutanım?
Elbette elbette ama uzamasın, tamam mı? İyisiniz değil mi?
Çok şükür albayım, sağ olun.
Batur Yüzbaşı.
Sağ olun.
Konuşması bittiği anda sağlık
Batur.
Dede. İyi misin?
İyiyim evladım.
Of. Şükürler olsun. Ya Allah seni başımdan eksik etmesin dede.
Eksik olma oğlum. İyiyim. Çok şükür.
Konuşması biter bitmez sağlık kontrolü yapılsın istiyorum, tamam mı? Yol tarafında durum nedir? Düzenek sağlandı mı?
Sağlandı komutanım. Herhangi bir sıkıntımız yok.
İyi.
Eskişehir yoluna sür.
Abi hayırdır, iyi misin sen ya?
Sür dedim.
Ya tamam sürmesine sürelim de. Ya şimdi bu kanama manama araba rezalet olacak ya. Ben o yüzden söylüyorum sana.
Ücretini ödeyeceğim, tamam. O çeneni kapat ve sür.
Eyvallah abi. Doktor ister misin abi?
Doktor mu?
He. Hastaneye götüreyim seni.
Hayır, hastane olmaz.
Abi. Bak doktor var tanıdık. Yani biraz para göz bir adamdır ama ağzı sıkı adamdır ha. Ne dersin? Götüreyim mi seni? Yalnız alırım bin kağıdını ha. Doktora bilmem. Dediğim gibi parayı sever, para göz bir adamdır. Ha? Ne dersin, götüreyim mi seni?
Sen sokak sokak dolaşıp da hastaneye götürecek adam mı arıyorsun lan? Nesin oğlum sen?
Ya abi sen bana niye bağırıp duruyorsun? Ben gerçekten anlamıyorum ya. <laughs> Allah Allah. Ya taksiciyim ben, taksici, tamam mı? Benim işim bu ya. İnsanlık yapalım dedik, doktor dedik, başka bir şey demedik ki. Vallahi sen bilirsin abi. İster git, ister gitme.
Tamam, götür beni ona.
Eyvallah abi. Yalnız alırım 1000 kağıdını ha, unutma.
Ama sağlam adam değilse ve sen çeneni kapalı tutmazsan seni bulurum. Bu canını okurum. Anladın mı?
Tamam be abicim tamam. Eyvallah. O iş bende, sen merak etme. Yalnız parayı unutma ha.
Devam et.
Gel abicim geldik. Gel burası. Gel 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 gel. Gel. Dikkat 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 et abicim dikkat. Gel. Bak abi bu ev tamam mı? Hüseyin gönderdi diyeceksin tamam mı? Taksici Hüseyin. Şu benim 1000 kağıdı alayım mı artık ha?
Sen götüreceğim beni. Çal kapıyı. Hadi.
Eyvallah.
Hadi.
İyi akşamlar doktor bey.
Ne o? Ne oldu yine?
Ya arkadaşın kolu biraz sıkıntılı da onu getirdim.
Becerebilir misin?
5000.
Tamam.
Gel içeri.
Şey abi. Ya şu benim 1000 kağıdı versene sen.
Çeneni sıkı tut. Tamam.
Eyvallah be abicim. O iş bende, merak etme sen. Hadi geçmiş olsun.
Komutanım, hedef geldi, sorun yok.
Anlaşıldı, gözetlemede kalın.
Emredersiniz.
Geçmiş olsun.
Sağ ol evladım. Size de zahmet verdik ama.
Teşekkürler, sağ olun. Hasan Bey, Hasan Bey, iyisiniz değil mi?
Şükür iyiyim albayım. Sizin çocuklarda bir şey yok değil mi?
Yok, gayet iyiler, gayet iyiler. Siz hiç merak etmeyin.
Şükür Allah'a.
Geç müdahale ettiğimiz için de kusurumuza bakmayın. Bunları yaşatmak istemezdik gerçekten. Çok çok üzgünüm.
Albayım, sizin loncadan haberiniz mi vardı?
Hem de her adımından evet. 3 gündür sizi takip ediyordu. Biz de onu.
İyi ama...
Hasan Bey, size şu kadarını söyleyebilirim. Bu adam sadece bir maşa, bir piyon ve bu piyon bizi asıl sahiplerine götürebilir.
Anladım albayım da adamı yakalamadınız ki, adam kaçtı.
Hiçbir yere kaçmadı. Elimizde, siz merak etmeyin.
İyi olmuş. Sizden de korkulur albayım. Eksik olmayın.
Yaklaşık bir saat sürecek. Burada donanım biraz eksik. Seni uyandırdığımda biraz ağrın olacak. Ama en azından enfeksiyon riski yok.
Tanışmak istemeyeceğim bazı adamlar var. Ve ben onlara buranın adresini verdim doktor. Ve senden söz ettim. Eğer ki ben buradan uyanamazsam veya başıma bir şey gelirse feci şekilde ölürsün. Sakın bir hata yapma.
Hadi kes artık. İşimize bakalım. Yat bakalım. İçerisi hazır.
Gerisini ben hallederim.
Çok kan kaybetti, nabzı zayıf. Tamam, acele edin. Çabuk. Hadi. Hadi, acele edin. Hemen acil müdahale biri alalım. Ameliyathaneye bilgi verin. Tam merkeziyle iletişime geçin hemen.
Nabzı düzene girdiği zaman ameliyathaneye alacağız.
Tamam.
Size bilgi verilecek.
Tamam. Teşekkürler. Sağ olun.
Komutanım su ister misiniz?
Yok. Sağ ol.
Sen ne biçim doktorsun be? Yazsana şu ilaçları. İki kalem oynatacaksın be. Aman nazlandın.
Beyefendi, muayene etmeden ilaç yazamam. Sıranızı bekleyin lütfen.
Sıra falan bekleyemem ben. İşim var. Yaz şunları gideyim.
Olmaz beyefendi.
Yazacaksın kardeşim. İşin ne?
Beyefendi çıkar mısınız lütfen? Güvenlik!
Çıkmıyorum kardeşim. Ne sanıyorsun lan sen kendini?
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Başka bir doktor gelsin buraya. Ne diyorsun lan sen? Ne sanıyorsun lan sen kendini?
Kendinize gelin.
Doktor o doktor can kurtarıyor can. Sen kimsin lan, sen kimsin?
Çekin lan elinizi.
Git yazdır ilaçlarını şimdi istediğin kadar. Siz iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, sağ olun.
Çek lan elini.
Komutanım, su getirdim.
Sen sağ ol Timur.
Tomris albayım.
Elif Hanım.
Oğlum nasıl?
Ameliyatta Elif Hanım. Timur bunu da atlatacaktır. Ben eminim, siz sakin olmaya çalışın. Tamam.
Babaanne. Bir sürü asker var burada. Aynı babam gibi hepsi.
Evet kızım.
Babam nerede peki?
Prenses. Adın ne senin?
Yeşim.
Yeşim. Memnun oldum. Ben de Durmuş. Şimdi babam biraz hasta oldu. Doktor amcalar onu tedavi ediyorlar, tamam mı?
Ben de gideyim yanına, olmaz mı? Beni görünce daha çabuk iyileşir babam.
Evet. Seni kim görürse zaten hemen iyileşir. Ama şimdi baban içeride ya. Girmemize izin vermez doktor amcalar.
Ya ama çok özledim ben onu. Hep işi oluyor uzun uzun. İşe gidince çok sonra geliyor. Az görüyorum zaten ben babamı.
Şimdi bak ne yapacağız seninle, tamam mı? Baban iyileşene kadar kantine gideceğiz. Meyveli süt alacağız. Belki gofret bile alırız ha. Ne dersin?
Olur. Babama da alalım ama.
Ya tamam, babana da alalım. Hadi gel. Hadi gel gidelim.
Babaanne biz hemen geleceğiz, tamam mı?
Tamam kızım.
Babam çıkınca beklesin beni.
Tamam yavrum.
Hadi, hadi.
Başka paran varsa buradaki asker abileri de alalım mı?
Tamam, asker abileri de alırız.
Elif Hanım. Gelin böyle oturun, oturun böyle. Oturun böyle. Tamam, tamam otur, tamam, tamam sakin, sakin.
Oğluma bir şey olmasın Tomris albayım. Bu yavrucak ne yapar babasız? Zaten annesi de yok biliyorsun.
Tamam.
Timur'uma bir şey olmasın.
Hiçbir şey olmayacak.
<laughs> Oğluma bir şey olmasın.
Elif Hanım, Elif Hanım, Elif Hanım bana bakın. Doktorlar ellerinden geleni yapıyor. İyi olacak, tamam mı siz? Hemşire hanım.
Kan bankasındaki stoklarımız yetmeyebilir. Kan ihtiyacımız olacak. B pozitif.
Ben veririm. Komutanım ben de veririm.
Buyurun benimle gelin.
Hemşire hanım durumu nasıl?
Hemşire hanım bir şey söyleyin ne olur.
Ameliyat hala devam etmekte. O yüzden bir şey söyleyemem. Buyurun.
Siz oturun şöyle lütfen. Siz sakin olun, tamam. Tamam.
Ameliyat bitti. Sahada müdahaleler onu hayatta tutmamıza yardımcı oldu. Askerimizin durumu iyi.
Doktor bey görebilir miyiz oğlumu?
Bir süre müşahede altında tutacağız. Odasını alınca size haber veririz.
Oh çok şükür Allah'ım. Allah sizden razı olsun doktor bey.
Biz işimizi yaptık. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Çok sağ olun.
Oh çok şükür Allah'ım. Oğlum hem bana hem kızına bağışladın. Tomris albayım, Allah senden de razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Astsubayım siz yanından ayrılmayın, tamam mı?
Buyurun oturun.
Yeşim. Kızım. Komutanım. Bana bir şey olursa.
Olmayacak, olmayacak astsubayım, olmayacak. Sen şimdi dayan Timur, tamam mı? Sen sadece dayan. Tamam mı? Duydun mu beni aslan astsubayım? Duydun mu beni?
Komutanım.
Hah. Şşt.
Komutanım size emanet.
Şşt.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.